He?
Çok zor ama
Zor, çok zor.
macera.
<laughs>
Ya çok şey yani.
Kırmadı inşallah, acıyor hala.
Tabii de.
Hmm.
Ya 4 hafta
Abi 2 ay acısı sürer. Baksana adam yavaş yavaş geliyor. Bir de şimdi tam Atina'ya gidiyor adam ya.
Ya adamın göğsünün 10 saatten
Bol ağrı kesici alsın yanına bari. Piknik alanı bulalım da kendimize. Bak buralarda bol bol odun var. Şurada bile ateş yakarız aslında.
Bence onu ben de onu diyecektim.
Hacım şurada yaksak mı ateşi?
Nasıl?
Her yer odun burada.
Yok. Yok, çok oturuyor. Bir dere başı bulacağız.
Değil mi abi sen?
Oğlum göğsüm acıyor ama. Birkaç gün çıkar.
Yanına bol bol ağrı kesici alsan.
Öyle yaptım.
Sen göğüs müsün ya?
Bir de mide ilacı da al.
Hı?
Mide ilacı da al. Mide koruyucu. Şaka maka şu kadar yerde hepimiz terledik ha.
Sen
Ya ben şöyle düşmesem.
Ben spor salonu benim 100 gibi sanki burada 150'leri geçiyor.
Nasıl oldu anlamadım. Burası bu yıllık gerçek hayat burası.
Yani evet.
Hadi evet.
Su alalım.
Ha benim şuraya bakalım mı diyorsun ya?
He, alet varsa bakalım. Alyan lazım ona.
Gardiyan var orada.
Ama büyük alyan. 9 falan. 8, 9, 10 belki.
Var.
Var gidiyorum ama.
Varsa hadi çıkar.
Bakın alyansı değil mi? Çantada çekiyor. Hadi yavrum, hadi bismillah. Şu olduysa yaşarız.
Olabilir. Evet, çok iyi.
Bak işte adamın hali. Tamam bir de bunu göster.
Evet o da. Ama dişlerini sıyırmasın. Zaten gevşekmiş de bunlar.
Zaten o yüzden böyle kolay yaptım.
Bir bu varmış aralarında. He.